Merhaba arkadaşlar, herkese selamlar. Bugün cumartesi sabahı, sessiz sakin bir gün. Gerçi çevredeki ustalar ufak ufak elde keser işe başladılar. Dolayısıyla bu videonun arasında zaman zaman keser sesi duyarsanız artık kusura bakmayın. Ama bol kuş cıvıltısı duyacağınızı <laughs> garanti ederim. Öncelikle şunu hemen hatırlatayım. Normalde her hafta, haftada bir cuma videosu yayınlıyordum. Şu süreçte önümüzdeki üç dört video belki böyle üçer dörder gün aralıklarla hazırlayıp yayınlayacağım. Çünkü yeni bir sürece başlıyoruz bildiğiniz üzere. Şimdi üç grupta toplayabilirim sizin e, yorumlarınızı. Bir, benimle beraber heyecanlananlar, çok iyi yaptın, tam yerindesin diyenler. Biraz daha bu sahiplenmeyi bir kademe daha öteye götürüp kendi planlarını, kendi kafalarındaki hayalleri, izlemek istedikleri yolu bana tavsiye eden arkadaşlar var. Onlar da biliyorum ki sanki kendilerinin projesiymiş bu gibi heyecanlandıkları için bu yapıcı tavsiyelerde, önerilerde, yol göstermede bulunuyorlar. Hepinize sonsuz teşekkür ediyorum bu konuda. Bana gösterdiğiniz destek, verdiğiniz moral için. Bir de her konuda olduğu gibi enerji vampirleri maalesef bu konuda da var. Çok az olmakla beraber birkaç kişi ne işin var orada, o tekne hayatta bitmez, o tekne batar, o tekneyle dünya <laughs> turu mu yapılır, işte çok sorun yaşarsın, paranla rezil olursun falan filan işte. Aklıma hayalime gelmeyecek. Biraz da böyle hayal gücünü zorlayıcı da yorumlar geldi. Onların da iyi niyetle bu yorumları yaptığını düşünmek istiyorum. Beni sevdiklerinden beni kendilerince uyarmaya çalıştıkları olarak değerlendirmek istiyorum. Neyse, durum böyle. Şimdi bugün cumartesi sabahı, herhalde pazar günü yarın detaylandıracağız projeyi. O detaylandırma aşamasından sonra da vermiş olduğu fiyat üzerinde de belki küçük bir pazarlık yapacağız. Çünkü bir ön fiyat verdi genel olarak. Onun üzerinde de belki ufak bir pazarlık, o ayrıntılarla o fiyatta biraz aşağı biraz yukarı şekillenmiş olacak. Yani muhtemelen birkaç gün sonra yayınlayacağım videoda biraz daha her şey netleşmiş olacak. Özellikle şeye merak etmeyin. Ben size hep açık olacağım.
Fiyatlar konusunda da açık olacağım. Ama fiyatlar hep maalesef maalesef içim acıyarak döviz bazında telaffuz edeceğim sürekli. Türkiye'de Türk malzeme kullanarak, mümkün olduğunca yerli malzeme kullanarak ve yerli ustalarla yaptığımız pazarlıklarda da maalesef Türkiye şartlarında döviz üzerinden, döviz kuru üzerinden fiyatlandırma yapmamız lazım. İşte belki bu markalaşma süreci Kurucaşile'deki tekne üreticileri, Bodrum'daki gulet tekne yapımcıları, Türkiye'nin farklı bölgelerindeki yerli imalat bir şekilde tanıtıldıkça içinde iyi ustaların, iyi insanların, dürüst insanların yetişmesine olanak sağlandıkça, yani Türkiye'nin yerli üretim marka değeri zaman içinde arttıkça eminim ki bu yabancı para birimleriyle konuşma döneminde bir gün kapatacağız. Umut ediyorum. Ama o güne kadar da maalesef içimiz acıyarak döviz üzerinden konuşacağız. Dolayısıyla ben burada yaptığım bütün masrafları, planlanmış ve planda olmayan ekstra masrafları hep sizlerle paylaşacağım. Bir liste yapacağım hatta. Zaman zaman da o listeyi belki e, bu Google Drive vasıtasıyla da birebir sizinle paylaşacağım. Fiyat konusu böyle. Ha, fiyatlandırmayı da şu şekilde bir yol izledik. Şimdi bu bir buçuk yıl civarında sürecek bir proje. Belki iki yıla uzayacak bir proje. Dediğim gibi benim hiç acelem yok. Acele etmeyeceğim. Önemli olan herkesin parmak ısıracağı, benim gittiğim ülkelerde dostlarım, arkadaşlarım, kankalarımla karşılaştığımda, buluştuğumda ya Murat ne güzel tekne yaptırmışsın, ne kadar güzel desinler, nerede yaptırdın desinler. Alın iletişim numaraları, hatta ben sizi götüreyim iki gün kalalım Kurucaşile'de diye insanları Kurucaşile'ye çekecek kendimce bir çabanın içine girdim. Bazen varmak değil, o yolda olmak önemlidir. Bu da böyle bir proje. Hani ben e, şimdiye kadarki videolarda denizciliği iki terimin üzerine oturtmuştum ya. Öngörü ve ön hazırlık, doğru bilgiyle desteklenen öngörüler çerçevesinde hazırlığınızı doğru yapmaktır kaptanlık diye sürekli vurguluyordum. Bu tür projelerde, yani benim giriştiğim ahşap bir tekne Mümkün oldukça yerli imalat, yerli malzeme kullanarak ve geleneksel yöntem, yöntemlerden de çok uzaklaşmadan bir tekne imalatı sürecine girdiğimizde de karşıma iki olmazsa olmaz kriter çıkıyor ve şimdiye kadar gördüğüm, rastladığım kötü örneklerde hep bu iki kritere yeterince özen başlangıçta gösterilmediğinden kaynaklandığını düşünüyorum. Birincisi, tekne yaptırmak isteyen insanlar neye ihtiyaç duyduklarını, ne istediklerini tam olarak bilmeden geliyorlar ustanın karşısına. Tersaneye, imalathaneye, artık ne derseniz. Öncelikle böyle bir sürece girmeyi planlıyorsanız ne istediğinizi, neye ihtiyaç duyduğunuzu çok iyi belirleyin. Yani sürece girdikten sonra ya burasını ben böyle istemiyordum, ya şurası keşke şöyle olsaydı, bunu niye böyle yaptı usta gibilerinden bir şeyler hiç yaşamazsınız. İkincisi de işinin ehli, miş gibi yapanlar değil. Maalesef biliyorsunuz bizim kaptanlar, denizciler, hatta eğitmenler arasında bile kaptanmış gibi yapanlar, eğitmenmiş gibi davrananlar ve kendilerine bir statü bu şekilde elde etmeye çalışan insanlar maalesef bolca var. Aynı şekilde ustaların içinde, bu sektörün içinde de vardır mutlaka. O yüzden çalışacağınız tersaneyi, tersanenin sahibini, teknenizi yapacak ustayı çok iyi belirleyin. Yani işinin ehli olsun, o da yetmiyor maalesef. Dürüst olsun. İşinin ehli, dürüst insanlarla çalışın. Bu seçimi de yapmazsanız başınız tahmin edeceğiniz gibi sürecin her aşamasında ağrıyacaktır. Ama ne istediğinizi bilerek işin ehli dürüst bir ustayla, tersaneyle çalıştığınızda da süreç kendi içindeki olası ufak tefek aksamalar dışında, ki karşılıklı iyi niyetle de o ufak tefek aksamalar kolaylıkla çözülecektir. Süreç mutlu bir şekilde her iki taraf için de tamamlanacaktır. Bu noktayı altını çizmek istiyorum. Ne istediğinizi bilerek gelin. İkincisi, işinin ehli, dürüst insanlarla çalışın. Bu iki kriter belirleyici iki unsur. Bu projenin sağlıklı nihayete erip ermeyeceğini gösterecek iki kriter. Şimdi biz konuşurken şu şekilde bir yol izledik. Bu proje şu şekilde şekillenecek. Projeyi etaplar halinde böldük. Mesela birinci etap Teknenin gövde formunun oluşturulması, iç kameraların yerleştirilmesi, mobilyalar hariç, detaylar hariç, iç kameraların oluşturulması, gövdenin hazırlanması şeklinde birinci etap. Şimdi bunun üzerine yoğunlaşıyoruz ve konuştuğumuz fiyatlar, ustayla, tersaneyle konuştuğumuz fiyatlar tamamen bu şekilde. Ondan sonraki aşama, bu süreç tamamlanmaya yaklaştığında bir sonraki aşamayı konuşmaya başlayacağız. O ne? Salma, direk ve tekne içi mobilyalar. Bunları fiyatlandıracağız. O günün şartları, o günün fiyatlarıyla. Anlaşamadığım herhangi bir safhada benim o ana kadar yapılmış tekneyi olduğu haliyle alıp başka bir yere götürmem, kendi bireysel çabamla devam ettirmem de her zaman için cepteki bir seçenek. Zaten bu tekne imalatı konusunda benim bir ustayla, işinin ehli bir ustayla çalışmamın, kendim bu işe ben yaparım, elimde proje olsun, işte internetten, forumlardan öğreneceğim bilgilerle ben yaparım diye cengaverlik yapmamamın, işin ehli bir ustayla çalışmamın nedeni o gövdenin yeteri kadar sağlam ve doğru formda yapmamın imkansız oldu. Çünkü o ayrı bir meziyet, ayrı bir eğitim süreci. Onlar da maalesef bende yok. Maalesef de demeyelim, benim de başka meziyetlerim var. Dolayısıyla herkes usta olduğu işi yapsın. Böylece sonuçta ne derler, tam böyle bir usta işi olsun. Dolayısıyla o gövde kabuk yapıldıktan sonra boyasını, macununu vesaireyi o günün fiyatlarıyla konuş, konuşacağız. İşte direği salması, iç mobilyalarını o günün fiyatlarıyla konuşacağız. Zaten bu gövde formu, gövde kabuk şekillendikten sonra, bittikten sonra ben işe çok daha fazla dahil olacağım. Yani iç mobilya dizaynını vesaireyi çoğunu ben yapacağım gibi. Ha, takıldığım yerde bir tersanenin içinde olacak. Ustayı hemen yakalayacağım kolundan. Usta gel bak, ben masanın köşesini şöyle yapıyorum. Böyle bir şey geldi aklıma, ne dersin diyeceğim. O da belki diyecek ki ya Murat güzel yapıyorsun da bak genelde biz şöyle bir teknik uyguluyoruz, şöyle yapıyoruz. Bak öyle yaparsan şöyle avantajın olur, şöyle artısı olur diye onların fikirlerini zaman zaman alarak ilerleyeceğim. Yani çoğunuzun düşündüğü şekilde ben bir tekne imal etmiyorum. Ben kendi teknemin yapımı sürecine o teknede ustalarla fikir alışverişi bu, de bulunarak kendi ihtiyaçlarım doğrultusunda şekillenmesini sağlamaya uğraşıyorum. Tekneyi ustalar tersane yapacak. Bu işin ehli insanlar yapacak. Onda öncelikle bir hemfikir olalım. Ben tekne imali etmiyorum. Şimdi bana soruyorsunuz işte teknenin gövdesi hangi ağaç kullanılacak? Epoksi mi kaplanacak? Elyaf mı kaplanacak? Yok işte sargıları şundan mı olacak, bundan mı olacak?
Polyester kapla diyenler var. İşte su kontrası kullan kullanma diyenler var. Bu yönde yapıcı tavsiyelerde, eleştiride bulunanlar var. Şimdi şunu şöyle düşünün. Bu tekne, ben, bu proje ameliyat masasındayız. Usta, cerrah bizi ameliyata aldı. Ameliyat masasındaki hasta kafayı kaldırıp cerraha ya şurayı şu malzemeyi kullan, burayı şöyle kes, burayı şöyle dik diye tavsiyede bulunuyor mu? Gövdeyle ilgili kararı tamamen tersane ve ustalar verecek. Şurada şu ağaç mı kullanılacak, burada bu mu? Ben onlara nerelerde nasıl bir seyir yapacağım, tekne nasıl şartlarda zorlanacak, onları detaylı anlatıyorum. Belki bu tekne Hornburnunu geçecek diyorum. otuz kırk metrelik dalgaların içinde kaçamayacağın büyük fırtınalarla karşılaşabilecek ve bunun üstesinden benimle uyumlu bir şekilde gelebilecek bir tekne istiyorum dediğimde ne istediğimi gayet iyi anlıyorlar. Bu da çok önemli. Aynı lisanı konuşabilir. Ben bir şey istediğimde, talebimi belirttiğimde, şöyle şöyle bir şey arzuluyorum dediğimde teknem için karşımdaki ustanın beni aklımdaki resmi birebir anlaması lazım. Ve bu süreç şimdiye kadar da gayet güzel gidiyor. O yönden de memnunum. Sizle artık yavaş yavaş bu fiyatlar konusunda paylaşmaya başlayacağım. Şimdi dediğim gibi yarın öbür gün tam detayları netleştirip tüm ayrıntılarda hemfikir olup ona göre o genel verilmiş, bana verilmiş teklifin üzerinde belki bir revizyona gideceğiz. Dolayısıyla son fiyat kabuk için, o kabuktan kastımı da detaylandırmış olacağım. Sizle fiyatı paylaşacağım, bana verilen fiyatı, ama maalesef dediğim gibi hep döviz bazında paylaşacağım. Şimdi tam da benim buraya gelme nedenim biliyorsunuz Kurucaşile'nin uluslararası bir marka değeri olmasında, hatta olan marka değerini yükseltmesinde ufak da olsa bir katkımın olabilmesi ümidiyleydi. Yoksa burada harcayacağım paraya ikinci el aş, e, fiber bir teknede ben bulurdum. Ha, Hırvatistan'da yok artık, Yunanistan'da yok artık ama bulurdum ben. Burada harcayacağım e, teknenin fiyatından çok daha az bir fiyatı. Ama buraya beni yönlendiren şey kazan kazan projesi olması. Bu önemliydi. Bir de çok böyle e, büyük bir etken olmasa bile ufak ufak artılarını değerlendirdiğimizde bu projenin herkes için dediğim gibi bir kazan kazan projesi olacağını ümit ediyorum. Tabii ki iki yıl sonra ne olacak? Hala sağ kalacak mıyız? Bu dünyada olacak mıyız? O bile garantisi yok.
Birlikte bu süreci yaşayıp göreceğiz. Şimdi bir de şeye de takıldınız. Ee, geleneksel yöntemlerle yapılan bir tekne terimini kullandım ben. Bunu da biraz açalım. Ustanın benim anlattığım zorlu deniz şartlarını, okyanus şartlarını gözeterek üretim tekniklerine karışmayacağım. Burada motor olmadığı dönemlerde yelkenlerle ilerleyen, çektirme tabir edilen, işte buradan e, Rusya'ya mal götüren Karadeniz'de, Rusya'dan da tuz yükleyip Anadolu'ya tuz getiren, taşıyan motorsuz yelkenli çektirmeler döneminden gelen bir gelenek var burada. Onların çocukları, torunları bu işleri devam ettirmeye çalışıyorlar. Dolayısıyla dedesinden babasından öğrendiği yöntemi, yüz yıl önceki yöntemi birebir benim teknede uygulamayacak. Böyle bir şey değil hayat. Hayat bizden önceki kuşaklardan aldığımızın üzerine bir şeyler koyarak bizden sonraki kuşaklara devrederek gelişiyor. Her kuşağın kendi bilgisini bir şekilde bir sonraki kuşağa devretmesi, onların da aldıkları bayrağı daha da yükseltmesiyle oluyor. O yüzden işte illa yüz yıl önceki tekniklerin dışına çıkılmayacak diye bir kriterim yok. O teknik tamam, temelde o bilgiler var ama dediğim gibi her yeni nesil onun üzerine koya koya buradaki tekne imalat sürecini zamanın, bilimin, teknolojinin getirdiği imkanlarla da harmanlayarak ama tamamen de o geleneksel yöntemleri terk etmeyerek uyguluyorlar. Dolayısıyla benim tekne içinde ustanın, tersanenin, projenin, teknolojinin ve yeni imkanların getirdiği olanaklarla beraber harmanlanmış halini oluşturacağız. Dediğim gibi iki yüz yıllık, yüz elli yıl önceki tekniklerin dışına kesinlikle çıkılmayacak diye bir kriterim yok. Etrafını elyaf mı kaplayacak, epoksi mi kullanacak, macun mu çekecek, o kısmına çok fazla da hayır öyle olmayacak, böyle olacak diye kestirip atmayacağım. Bugünkü videoda da şeyi konuşmuş olduk işte. Tersane seçimi, usta seçimi, projelendirme nasıl olmalı, ben nasıl bir yol izliyorum, bunu bir konuşmuş olduk. Dediğim gibi bir sonraki videoda da biraz daha böyle genel işin felsefi kısmından çıkıp da benim proje bazlı detaylara girmeye başlarız. Onu da dediğim gibi herhalde üç dört gün sonra bir videoda yayınlamış olurum.
Bu videoları böyle on beş yirmi dakikalık kısa kısa videolar yapacağım ki hep böyle nokta atışı bir konuya odaklanalım. Bir konuda sohbet edelim. Sonra adım adım gidelim. Dediğim gibi haftalık cuma videolarının periyodu biraz değişmiş olacak. Ama şöyle birkaç hafta sonra hem benim proje artık rayına girip imalat aşamasına geçtiğimizde artık haftalık cuma videolarına o periyoda, o düzene tekrar geri döneriz. Bu videoyu seyrettiğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.